Mehmet Büyükekşi tek aday girdiği TFF seçimlerinde 158 oy alarak yeni başkan seçildi. Vay be, ne demokrasi şöleni ama.
311 delegeden sadece 158 kişinin oyunu alan kurşun asker Büyükekşi sanırım midesi çok geniş olan ve her şeye ya Rabbi şükür demeye alışmış Türk futbolunda bile büyük bir mide ekşimesine yol açmış gibi gözüküyor.
UEFA'nın da ona el atmasını bekliyorum bir gün. Yani bir gün korkarım gelecekler diyecekler ki kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Bak sizin federasyon özerk değil, böyle olmaz diyecekler ve bizi bir süreliğine uluslararası müsabakalardan falan men edecekler. O zaman göreceğiz belki o zaman böyle takkiyi önümüze koyup da düşüneceğiz.
311 delegenin 158 oyunu aldıysa zaten yarıdan fazla oyu aldırılmış demektir. Büyükekşi ismi son 1-2 aydır pompalanan, muhtemelen delegelere dayatılan bir isim ki karşısına gerçek anlamda bir aday bile çıkamadı. Yeni başkan işte düne kadar hiç ortada yoktu. Ne oldu da peki bir anda karşımıza geldi? Demek ki adama Matrix filmindeki Neo gibi bir anda federasyon başkanlığı vasıfları yüklendi. Adam kusursuz bir başkana dönüştü.
Türkiye Futbol Federasyonu'nda son iki adaylı seçim 2006 yılında Ayhan Bermek ve Haluk Ulusoy'un katılımıyla yapılmış ve ondan sonra yapılan bütün Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerinde tek aday çıkmış ve atamayla Türk futbolu yönetilmiş.
Kendimizi kandırmanın manası var mı? Yani ne oy kullanma hakkı olan 311 tane delege var Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerinde, ne de Büyükekşi 158 tane oy aldı. Uzun süredir böyle 20 yıldır falan seçilmiş taklidi yapan atanmış başkanlarla yönetiyoruz Türkiye Futbol Federasyonu'nu, Türkiye futbolunu. Ve bu durumdan şikayet eden bir tek Fenerbahçe var. Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı Ali Koç var. Demek ki müstahak böyle yönetilmeyi hak ediyor demek ki Türk futbolu.
Galatasaray taraftarı Fatih Terim'in yeniden takımın başına geçmesi için sosyal medyada Last Dance başlıklı tek çalışmasına başladı. Galatasaray taraftarının bu çabasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fatih Terim, Last Dance çok böyle yan yana koyamıyorum. Çünkü Last Dance'ı en son Netflix belgeseli Michael Jordan'da gördük. Dünyanın en büyük basketbolcusu. Şimdi Fatih Terim kovuldu. Last Dance hocam dediler, geri geldi. Bir yerlere gidiyor, geliyor, geliyor, gidiyor. Kovuluyor. Geri geliyor, gidiyor, geliyor. Modern futbolu hiç okuyamıyor. Galatasaray'ın bugünkü durumunda Fatih Terim en büyük pay sahibidir. Ben açıkçası gelmesini isterim. Yaşı da var. Biraz daha mesela bu sene Galatasaray 14. mü bitirdi, 13. mü? Bir de bir küme düşsün Galatasaray bakalım Fatih Terim'le.
Yemin ediyorum Last Dance, Last Dance olalı böyle bir işkence görmedi. Başka takımlar için 3 defa Galatasaray'ı bırakıp 4 defa takımın başına gelmiş bir teknik direktörden bahsediyoruz. Son dönemlerinde başkanına, yönetim kuruluna posta koyan, kendini Galatasaray'dan çok daha büyük gören, kulübünü maddi ve sportif anlamda büyük bir başarısızlıkla baş başa bırakmış bir adama duyulan bu tutkuyu, Bu sevgiyi açıkçası ben Stockholm sendromuyla açıklayabiliyorum.
Celladına aşık olmuşsa bir millet, ister ezan dinlet, ister çan dinlet, itiraz etmiyorsa sürü gibi illet, müstahaktır ona her türlü zillet. Ömer Hayyam'a ait olduğu söylenir bu dizelerin ama değildir aslında Yusuf Şahin Ceritli'nin dizeleri. İster bu dizelerle açıkla, ister Stockholm sendromu de. Galatasaray bugün bir durum içerisindeyse eğer o durumun baş yaratıcılarından, baş sorumlularından bir tanesi. Hatta en önde gideni ve en önde bayrak sallayanı Fatih Terim. Daha birkaç önce bu takımın başındaydı. 13. sırada mı 14. sıradayken bile devretti takımı yanılmıyorsam. Yani sen soktun sen çıkar diye yeniden Fatih Terim gelsin Galatasaray'ın başına istiyor bir grup Galatasaray camiasından insan. Anlamak mümkün değil bunu bir futbol sever olarak. Öte yandan bir Fenerbahçe taraftar olarak canı gönülden destekliyorum. Tudor'dan devraldığı takımı her sezon kademe kademe adım adım hem futbol kalitesi hem kadro kalitesi olarak aşağıya çıktı Fatih Terim bu son döneminde. Yarım bıraktığı işi geri gelsin tamamlasın inşallah. Ben canı gönülden destekliyorum. Gelsin son dans. Evet.
Harika haber. Hasretle bekliyoruz. Şimdi Fatih Terim geçen sene küme düşme mücadelesi verirken Galatasaray'dan kovulmuştu. Bu sezonda herhalde yarım bıraktığı hikayeyi tamamlamaya geliyor. Hem de yardımcısı yılın sporcusu Arda Turan'la birlikte. Tek endişem onları bu kampanyayı yapan taraftar grubu sezon ortası pişman olunca hocalarını göndermek için Last Dance with Kebapçı Selo hashtag'i açabilirler.
Bruno Henrique oynadığı son karşılaşmada sakatlanarak oyundan çıktı. Gelen haberler oyuncunun 8 ay sahalardan uzak kalacağını söylüyor. Tüh be.
Fenerbahçe ile kader arasındaki ilişkiyi yolunu kaybetmiş bassız bedevi ile çöldeki kutup ayısı arasındaki ilişkiye benzetebiliriz. Yazık oldu, derbeder oldu. Olan yine bizim kanat transferimiz oldu.
Ya ben bütün Fenerbahçelilerden çok özür diliyorum. Benim yüzümden ya. Benim yüzümden. Benden ötürü. Sevgili Fenerbahçe taraftarları benden ötürü. Maşallah dediğim gibi 40 gün yaşamıyor benim. Bruno Henrique şu ana kadar adı geçen, alınmış, alınacağı söylenen bütün oyuncular içerisinde beni en çok heyecanlandıran, gelir gelmez etki edeceğinden en çok emin olduğum adam idi. Geliyor gözümüz aydın falan derken adam gitti. Dizini bacağını dağıttı.
Herif sigaradan gitti usta.
Bu olay bir uğursuzluk sinyali ama Fenerbahçe açısından kötünün iyisi bir senaryo bence. Ya Henrique ile kontratı imzaladıktan sonra sakatlansaydı? Benim yaşımdakiler hatırlar, Bursaspor'da oynayan Danimarka'nın santraforu Pingel vardı. Adamı alan şampiyon olur dediler. Gittik, aldık, geldik. Adam da sezon başlamadan topsuz alanda ayağı kırıldı, sezonu kapattı. Sonra Löwlü Fenerbahçe şampiyonluğa koşarken orta sahada Metin Dede'nin ayağı kırıldı. Üstüne Uçen'in ayağı kırıldı. Yetmedi. Kaleci Rüştü'nün eli kesildi. O sezonun efsane takımı ligi 3. bitirdi. Bence bu sezon kulüp nazar duası ve çapraz bağ duası bilmeyen taraftarları kombine satmasın. Bence işi sağlama aldı.
Daha imzası bile atılmamış, bir sözleşme yapılmamış bir futbolcuya üzülmenin alemi yok. Dünyada milyar tane oyuncu var. Bizim taraftarımız biraz hakikaten fazla ateşli. Yani <laughs> daha anlaşmadığımız oyuncu sakatlandı diye o kadar üzüldüler ki. Kıyamam. Bir sürü seçenek var abi. Jesus hocamız inşallah güzel yerlere güzel takviyeler yapacaktır. Bu kadar panik yapmayın ya.
Fenerbahçe Dinamo Kiev eşleşmesi sonrası Ukrayna Başkanı Zelenski maçı Wembley stadında oynamak için İngiltere ile temasa geçti. Hem eşleşme hem de bu troll haber için neler söylersiniz?
Güzel soru ama eksik Elis'ciğim. İddia edilen odur ki Zelensky Fenerbahçe maçını 90 bin kişilik Wembley Stadyumunda oynamayı istemekte kalmamış. Futbolu bilen bilmeyen, Dinamo'yu tutan tutmayan herkesi Wembley Stadyumunda Dinamo Kiev'i desteklemeye çağırmış iddiaları var. Hatta Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Kiev bayrağını, Ukrayna bayrağını dalgalandırmak istiyoruz diye de olayın abartma boyutunu bir kat daha yukarı çıkartmış gözüküyor. Haber öyle saçma, öyle büyük bir uydurma ki normal zamanda hadi lan deyip sallamayacağımız habere bile mevcut konjektür bizi inandırır oldu. Ayrıca koyun can derdinde hacı. Adamların umurunda mı Dinamo Kiev Fenerbahçe maçı? Akıl karıştırıp eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürmeyin. Sonra alırlar maçı Wembley'e, görürsünüz Avrupa'nın adaletini.
Hiç sevmediğim kurra tipi ya. Böyle daha şimdiden vıcık vıcık böyle iğrenç bir hamasetin içine düşmüş durumdayız. Onlar maçı onur gurur meselesi falan yapacaklar doğal olarak. Bizimkiler de tam tersine işte çiçeklerle karşılayacağız, öpeceğiz, koklayacağız, pamuklara saracağız Dinamo Kiev'i. Taraftarlarını ağırlayacağız muhtemelen. Alkışlayacağız onları, destek olalım Ukraynalı kardeşlerimize falan diye. Böyle bir abuk subuk bir hamaset dönüyor. Avrupalılar Dinamo Kiev'i Şampiyonlar Ligi'nde görmek ister falan gibi geyikler dönüyor. Ya hiç elesek kimse tebrik etmeyecek. Herhalde eleyeceksiniz. Daha ne olacaktı? Zaten yeneceksiniz tabii ki falan diyecekler. Kazara elenirsek bu defa affedersiniz itin götüne sokacaklar Fenerbahçe'yi. En sevmediğim kurra tipi. Çok sıkıntılı, çok tehlikeli.
Ben size Dinamo Kiev'li oyuncuların son 6 aydaki maçlarını tek tek izledim ve 256 sayfalık bir rakip analizi yaptım. Rapor biraz uzun. Hepinizin vakti kıymetli olduğu için sizlere özetini okuyacağım. Özet. Dinamo Kiev boru değil.
Ben Zelenski'nin gerçekten şu durumda bu tip şeylerle uğraşacağını hiç düşünmüyorum kendi adıma. Kiev eşleşmesine gelirsek içimden bir ses
Sadece tek kulvarda olalım diyor bu sene ya. Ben biraz korkuyorum. Şampiyonlar Ligi bilmem ne iyi de biz en fazla Türkiye Ligi'ndeki şampiyonluğu özledik.
Trabzon geçen sene nasıl tek başına tek kulvarda gitti yürüdü. Bizim büyük takımlar oraya koş, buraya gel, buraya gel. Nefesimiz yetmiyor tabii, artık mevcut durumlar da ortada, kadrolar ortada. Ben Türkiye Ligi'nde bir şampiyonluk istiyorum artık. Kiev maçını şöyle bir tabii izleyeceğim. Yani tabii ki Şampiyonlar Ligi olursa sevinirim, sevinmem değil şimdi.
8 senedir şampiyon olamayan, 4 yıldır sportif başarısı olmayan bir kulübün taraftarları kombinelere %100 zam gelmişken geceden kuyruğa girerek tüm kombineleri 2 günde bitirdi. Çok çılgınsınız Fenerbahçe taraftarı, çok.
Normal değil. Fenerbahçe sevgisini bilimsel verilerle, modern tıbbın rasyonel teorileriyle açıklayamazsınız. Hastalık olsa tedavisi olur, sevgi olsa zamanla körelir, aşk olsa bir zaman yerine yenilerini koyarsın. Ama bu başka bir şey. Adı konulamaz bir şey. Ama inanıyorum gün gelecek gerçek bilim insanları Fenerbahçelilerin Fenerbahçe'ye duyduğu şeyi araştırıp tanımlamasını yapacaklar. O güne kadar da biz birilerine taraftarlık dersi vermeye, bu işin kazanmak için sevme meselesi olmadığını göstermeye, öğretmeye devam edeceğiz.
Fenerbahçeli'nin Fenerbahçe'yi sevmesi İnanılır gibi bir olay değil. Doğaüstü bir olay. Akıl mantık dışı bir olay. Saçma sapan bir olay. Kıyamet gibi bir olay. Fenerbahçeli'nin Fenerbahçe'yi sevmesi. Şu kombine kuyruğunda bekleyen insanların görüntüsünü insanlara, yabancılara, başka takım taraftarlarına, başka ülke vatandaşlarına anlatmak mümkün değil. Fenerbahçeli'nin Fenerbahçe ile yaşadığı coşku tarif edilebilecek, kelimelere sığacak bir durum değil. Bir yandan hayretle, bir yandan saçma sapan da olsa gurur duyarak keyifle seyretmeye devam ediyorum. Çok yaşayın Fenerbahçe taraftarı.
Kombinelerin bir günde tükenmesi volkanik patlamanın habercisi. Bizim taraftarların motivasyonu kupa değil, inanç ve kulübe adanmışlık. Sahada görmek istediği de aidiyet hissidir. İsmail Kartal'lı son dönemde hiç şampiyonluk şansımız olmamasına rağmen tribünler dolmuştu. 3 Temmuz kumpasında da Metris'in önünde maç yoktu ama tribün dolusu taraftar vardı. Bu taraftarlar kulüp için yapılan fedakarlığı misliyle ödemeye her zaman hazırdır.
Bak, Fenerbahçe taraftarı gibi bir taraftar gerçekten dünya üzerinde yok. Bunu Fenerbahçeli olduğum için söylemiyorum. Hastayız abi. Hastayız. Psikolojik sorunlarımız var. Travmalarımız var. Travmalarımıza aşığız. Biz sarı lacivertli renklere aşığız. İçim gidiyor. Norveç'te yaşıyorum. Böyle orada olamadığım her dakika gerçekten içim gidiyor. Benim yerime de bağırın. Benim yerime de çağırın. Benim yerime de çığırın. En büyük Fener diye.
Fenerbahçe Beko Ataşehir'de Perşembe günü kupa kaldıracağız diyen Ergin Ataman'ın evinde kupa kaldırdı ve seriyi 3-1 kazanarak şampiyon oldu. Altüstü futbol bu işe ne der?
Efendim? Pardon, duyamadım. Ne soru? Ha, rahmetli İslam Çupi'nin ölümsüz kelimeleriyle cevap verelim. Fenerbahçe o eli lavabona sokar. Saygısızlık etmeyeceksin.
Fenerbahçe Efes serisi çekişmeli ve centilmence geçen, özür dilerim, bir rejiden bir uyarı var.
Rejiden Ögeday ben. EA56 pazartesi evinden ayrılmış.
Evet. Vah vah. Evet, bir son dakika haberi var. Emniyetten yapılan açıklamaya göre EA56 adlı bir şahıs geçtiğimiz hafta pazartesi günü evinden sabah saatlerinde ayrılmış ve son sözleri de ben Ataşehir'e kupa kaldırmaya gidiyorum olmuş. Halen Ataşehir civarında kupayı aradığı tahmin ediliyor. Kayıp şahsı bulan sağduyulu vatandaşlarımızın da kendisini Şükrü Saracoğlu stadındaki kupa müzesine getirmeleri önemli rica olunur. Gelsin alamadığı kupayla müzede selfie çekilsin, hevesini alsın. Sevaptır.
Ben hiç yorum yapmayacağım. Tek bir şey yapacağım. 4500 kilometre öteden kendisine bir hediye yollayacağım. Hazır mısınız?